Herkese merhaba değerli dostlarım. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayım. Gördüğünüz gibi direkt çara giriş yaptım. Bu benim asıl oynadığım kendi çarım. Yanımda da görüyorsunuz supporter, yani yardımcı. Bu da benim yardımcı karakterim şamanım. Birisi şampiyon beş, biri de şampiyon bir level. Lafı daha fazla uzatmayayım. Videoda e, bu çarlarla ben normalde Hydra dönüyorum. Bu seride, yani bu videoda da e, yüz tane Hydra sandığı biriktireceğiz. yüz tane Hydra sandığını açacağız. Ne çıkacak, kar mı zarar mı yazacak onu göreceğiz. Satsak kaç paraydı, açtık kaç para onu göreceğiz. Onun dışında buz tılsımımız var. Bu şekilde artı on bir. Buna artı on tane daha buz tılsımı deneyeceğiz. Yani on kez artı basma deneyeceğiz. on birden nereye geleceğiz onu göreceğiz. Onun dışında küçük bir item tanıtımı yapıp hemen Hydra farmına geçmek istiyorum. Sizleri sıkmadan Hydra farm yapacağız. Öncelikle simyalarımdan başlayayım. Kusursuz ve mükemmel olmak üzere burada simyalarım var. üç kusursuz, üç mükemmel. Tek beceri hasarına karşı koyma, kusursuz elmasım var. Ortalama S T R Sav Miko Yakut. H P, H P absorbe mükemmel yeşim. Direkt düz duvar bir safir. Kusursuz tabii ki. Onun dışında C P absorbeli Grena'mız mükemmel. Burada da kritik ok bir on x'imiz var. on x'imiz de kusursuz. Bu Hydra'da gayet işimi görüyor. Bana çok çok yetiyor. Mat set bile görüyor biliyorsunuz. Bak canımı da Hydra'nın canı yüzde yirmi beş daha az. Onun dışında on sekiz ortalama, on delici, on beşte buzun gücü var. Ama elementi çok harika. yirmi dört element. Kahraman bir zodyak yay var. Kahraman bir ejderha kapşonumuz var. beş buzun gücü var. Onun dışında çok işe yarar bir şey yok. Artı on bir tılsım, tılsımımız, yirmi beş buz direnci. beş saniye buzun güçlü kalkan, on iki, şey, on iki güç var. Kahraman bir suikast kıyafeti, canavarlı zırhımız var. Bunda da sadece dört saniye buzun gücü bizim işimize yarayan efsunu. Yine ayakkabımız on kritik bir K, bir de dört saniye buzun gücü var. Art dokuz düz, düz ruh kemerimiz var. Şöyle bir eldivenimiz var. on iki tamlık sekiz güç, beş pardon dört patron saldırı var. Bu da bizim işimizi görüyor. beş patronları çok pahalıydı. dört patronunu aldım. Zümrüt küpelerimiz var. dört saniye buzun gücü, yirmi şeytan. Yine kolyemiz var. bir K H P, on kritik, beş patronlu. Bu kolye de çok güzel. Hatta bin iki yüz elli H P. dört saniye buzun güçlü bir bileziğimiz var. Bileziğimizde on delici var. on beş ateş var. Buradan zaten işimizi gören on delici ile dört saniye buzun gücü. İtemlerimiz bu şekilde. Böyle de bir yay fiş kullanıyorum. Silah fişi. on kritik on delici. altıda şeytanı var yalandan. Bizim işimizi gören on kritik on delici. Yani toplamda yüz yirmi delici yüz yirmi beş kritik yapıyor şamanla kendimi de kutsayınca. Ben bu şekilde Hydra dönüyorum. Ama bu şekilde e, gördüğünüz gibi bir güç yüzüğü yok. Ölümcül gücün yüzüğü çıkaracağız. Onu da videoda sizlerin huzuruna çıkaralım hemen.
Burada benim okey sandıklarım var. Gümüş okey sandıklarım. Zamanında stoklu almıştım. Güç yüzüğüm bittikçe buradan çıkarıyorum. Nesne depomda maalesef mutluluk yok. Ee, umarım şanslı oluruz. Bu iki yüz kırk altı sandıktan bir tane yedi günlük güç yüzüğü alırız. Ben hemen sizin huzurlarınızda bunları açmaya başlayayım. Şöyle şebnemlerim var. yirmi kritik yirmi delici veren. Onun dışında buz şebnemlerim var. Bunlar tamamen öylesine yapılmış. Bu şebnemler olmadan da kesebiliyorum. Kritik delici değil de diğer buz şebnemleri. Neyse hemen ben okey sandıklarımı açmaya başlayayım. Böyle ağır ağır açıp sizi sıkmak istemiyorum. Tadında hızlı açıp e, korlar güzel aslında. Korlardan güzel şeyler alabiliyoruz ama istediğimiz bir güç yüzüğü. Ama maalesef derken güç yüzüğümüz geldi. Çok güzel. on bir tane sandığımız var. kırk altıdan on bir çıkar. otuz beş tane. otuz beş gümüşte bir, san-, bir yüzüğümüzü aldık. Bizim için kafi. Bu yüzük yeterli. Bu kemerleri de daha sonra üste atarız. Şunları hemen yere atayım. Değerli koru açtım. İçinden yontulmuş grena çıktı. Burada bir tane soylu kor var. Bunu açtım. İşlenmemiş safir çıktı. Korlardan yana şansımız yoktu. Ama problem mi? Problem değil. Bunu da zernimizin yanına hemen koyalım. Bunu da kapatalım. Maymun yumurtasını atalım. Hız iksiri tamam dursun. Bu da dursun. Ben şimdi gerekli ayarlamaları yapıp Hidra'ya doğru gideceğim. Hidra'da görüşmek üzere. Ee, şansımıza bağlı olarak bazen beş bazen sıfır sandık alabiliyoruz. Şansımız yaver giderse yirmi turda yüz sandığı yaparız. Şansımız kötü giderse e, daha uzun sürebilir. Ben yüz tane Hidra sandığını biriktireyim. Bu arada dönüşerek kesiyorum. Burada yabani uşak dönüşüm kürelerim var. Ben dönüşerek kesiyorum. Şamanla damage vurmuyorum. Şamanla sadece kendimi kutsuyorum. Şaman'da o yüzden zaten doğru düzgün item yok. Kendimi kutsarım şamanla. Sonra Hidra'yı keserim. Hidra'da görüşmek üzere. Nasıl kestiğimi, ne yaptığımı hızlı bir şekilde siz de görürsünüz. Kaç K hasar attığımı, kaç tane sandık aldığımı hepsini siz de görürsünüz. Ben hemen yüz tane Hidra sandığı yapıp gelmek istiyorum. yüz Hidra sandığını yaptıktan sonra size sürpriz bir kutu açılımı, yani, e, sandık açılımı yapacağız. Sürpriz olacak. Sürpriz de göreceksiniz. Hidra'da görüşelim. Bu arada daha bir haftalık falan bu kanal aşağı yukarı. Yeni yeni video çekiyorum. İzlenmelerimiz daha çok düşük ama inanıyorum ki artacak. Böyle güzel bir serinin izleneceğine inanıyorum. Burada oyunda bir arkadaşımız videoya selamlar yazdı. Bizi gördü, tanıdı hemen nickimizden. Aleyküm selam dedim, burada kendisine gönderdim. Videoda onu almış olayım. Yani ilk oyundan bizi, videomuzu izleyip de oyundan bizi tanıyan ilk arkadaş, buradan sana selam olsun kardeşim. Bu arada petimizi göstermeyi unuttum. Böyle bir mini dalimiz var. yirmi canavar, iki K H P veriyor. Şöyle peti de çağıralım. doksan yedi level bir Alastor petimiz var. on altı H P, on iki virgül dokuz yani on üçte savunma veriyor bize. Ama bizim için önemli olan buradaki on canavar değil. Burada bizim için önemli olan on beş berserker veriyor olması. on ikide delicisi var. Bu ikisi bizim işimizi görüyor. Bu pet yani iki yüz seksen yaşında falandı. Ben bunu yanlışlıkla beslemeyi unuttum. Öldü. Tekrar başa sardık. Problem değil.
Petimiz de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ben Hidra'nın yanına geldim. Buradaki balıkçıya tıklayarak Hidra'ya giriyoruz. Öncelikle kısa bir bilgilendirme. Hidra en ucuz nasıl yapılır? Hidra'ya en yüksek damage nasıl atılır? Böyle bir gayem, böyle bir anlatış tarzım yok. Ben sadece kendi çarımla Hidra dönüyorum. Bu benim oyundaki gelir kaynağım. Bunu da nasıl yaptığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha az masrafla veya daha iyi çarlarla bu işi daha hızlı yapanlar vardır muhakkak. Ama ben bu şekilde yapıyorum. Bunun bilgisini baştan vereyim size. Sonra devam edelim. Ben şimdi şamanımla grup kuruyorum. Şaman grup lideri oluyor. Bunun da sebebini Hidra çıkışı size söyleyeceğim. İlk turu birlikte yapalım. Devamını zaten ben hızlı yapacağım. Şamanla grubu kurduktan sonra önce şamanla grup lideri olduğu için balıkçıya tıklıyorum ve herkes gemiye diyorum. Şaman ışınlandıktan sonra ninjamla gelip ben de herkes gemiye diyorum balıkçıdan. Sonra zaten gördüğünüz gibi ninjamız da ışınlanıyor. Ninjamız da buraya geldikten sonra şamanla dümene tıklıyorum. Dümenden gemi, gemi savunmasını başlat diyorum. Evet dedikten sonra burada yazdı zaten bir dakika sonra portal açılacak diye. Bunu yaptıktan sonra zaten şamanla bir işimiz kalmıyor. Hemen simyamızı etkinleştirelim. Vakit kaybetmeden ben itemlerimi takmıştım. Onun dışında buradan minidalimizi çağıralım. Her şey hazır şu anda. Sadece burada sürenin azalmasını bekliyoruz. Zaten azalmaya başladı. kırk saniye dedi. Dönüşeceğim. Dönüşüm küremizden eksilmesin diye buradaki sürenin azalmasını bekliyorum. Normalde dönüşmüş haldeyken de buradan gemi savunmasını başlattıktan sonra karakter atıyorum. Karakter halinde bekleyince dönüşümün süresi gitmiyor. Biz hemen bekleyelim. Hatta beklemeye gerek yok. Sonuçta video için hemen ben dönüşüm küremi kullandım. Buradan dönüştüm. Ben dönüştükten sonra kendimi şamanla kutsuyorum. Hatta şamanla petimi de çağırayım. Kendimi şamanla kutsuyorum. Kritiğimi, delicimi, yansıtmamı aldıktan sonra şamanın simyasını kapatıyorum. Zaten beş saniye diyor. Ee, hemen saldırıya geçiyorum. Geçerken burada ben güç veren balıkları kullanıyorum. Bu balıkları kullanmadan da ben Hidra boss'umuzu kesebiliyorum. Ama daha seri, daha hızlı oluyor. Dönüşüm, sonuçta dönüşümle kesiyoruz. Dönüşüm süremizin şeyi gitmiyor. Buradaki Siren Kraliçesine bir kez vurursanız o size vurmaya başlıyor. Direğe değil de size vurmasını sağlayın ki direğin canı gitmesin. Zaten Hidra'daki amaç bu gemi direğinin canı bitmeden Hidra boss'unu yenmek. Canavarlar çıkıyor ilk dalgada. Bu canavarları kesmeniz gerekiyor. Zaten çok hızlı bir şekilde kesiliyor. Yani burada herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Bu canavarları kestikten sonra bu gelip bu kraliçeyi rahatlıkla kesebilirsiniz. Bu kraliçeyi de kestikten sonra bekliyorsunuz. yüz yirmi saniye boyunca, yani iki dakika boyunca buradan böyle ara ara canavarlar geliyor. Direğe saldırıyor. Aynı böyle yaptığımız şekilde biz o canavarları temizliyoruz. Ben hemen canavarları temizleyeyim. Siz de orayı hızlı bir şekilde izleyin. Gördüğünüz gibi geliyor. Ben bunları keseyim.
Gördüğünüz gibi tüm canavarları temizlemeyi başardık. Zaten temizlemeseniz de problem değil. Dediğim gibi buradaki tek amaç. Derken Hidra boss'umuz geliyor. Ben hemen kendimi tekrar kutsuyorum şamanımızdan. Kutsadıktan sonra şamanın simyasını kapatıp boss'a saldırmaya gidiyorum. Boss'a vurmaya başlayınca buradan hemen bütün balıklara ve şebnemlere basıyorum. Şöyle uzaklaştıralım. At, genellikle altmış K civarında hasar vuruyoruz. Bu eğer e, Ayaz bu on beşlik değil de yirmilik yirmi beşlik olursa yetmiş K'lara kadar çıkıyor hasarımız. Burada bir tane kızıl alev taşımız gitmiş. Ya problem değil. Buradaki e, yani altmış K elli beş K'lar bile gayet yeterli Hidra boss'unu dönmemiz için. Bu şekilde ilk dalgayı kestikten sonra tekrar ikinci kez kafa gelecek, Hidra kafası. İkinci kafayı da keseceğiz. İkinci kafayı keserken kendimi kutsamıyorum. Direkt hızlı bir şekilde gidiyorum. Şamanla da damage vurabilirim ama onu tercih etmiyorum. Şamanla damage vurmaya gerek yok. Burada ikinci defa kafaya hasar vurmaya başlıyoruz. Hasarda bir değişiklik yok. Yine aynı şekilde buradan ben kritik delicimi, balıklarımı basıyorum. Çok acımıyorum bu işlere. Markayla kesiyorum zaten. Vuruyorum, vuruyorum. Arada bir sersem yiyor. Sersemliğe karşı bağışıklığımız var auramızda ama yapacak bir şey yok. İkinci kez de kafayı mağlup ettikten sonra üçüncü kafa gelecek. Üçüncü kafa gelirken ben kendimi tekrar kutsuyorum. Kutsamasanız da yetiyor aslında ama ben hani garanti olsun diye buradan tekrar kritik delici veriyorum kendime şamandan. Kritiğimi aldıktan sonra üçüncü defa kafaya gidiyorum. Kafaya vurmaya başlıyorum. Yine hasarımız gördüğünüz gibi altmış küsür K. Gemi direğini görüyorsunuz. Bu gemi direği bitmeden bu üçüncü kez kafayı kestiğimiz takdirde Hidra'da başarılı olmuş oluyoruz arkadaşlar. Şu anda başarısız ters giden bir durum yok. Yani bu şekilde devam ediyorum ben. Arada bir sağlam vuruyor. Problem değil, vursun. Kusursuz elması boşuna takmadık. Biz de vurmaya devam edelim. Zaten çok az bir canı kaldı. Burada diyor gemi direğinden kalan H P otuz. Normalde sizle konuşmuyorken bu otuzu görmeden kesiyorum yani otuz beşlerde kırklardayken. Ama şimdi konuşarak anlatarak yapınca biraz şey oldu. Hidra'yı böyle mağlup ettikten sonra ben hemen Ninja karakterimden karakter atıyorum. Karakter ekranını alıyorum. Ondan sonra Şaman karakterime geçiyorum. Bu arada simyayı açık unutmuşum, kapattım. Şaman karakterimde de e, zaten eldivenim takılı. Hemen eldivenimi takayım. Burada Hidra'nın hazinesini görüyorsunuz. Buna bir tane vuruyorum. Buradan bize bir şeyler atıyor. Kaç sandık? bir, iki. Şu yeşil abonoz sandığı da alacağım. Demir hazneyi de. Onun dışında zihin taşı destelerini alıyorum. üç, dört. dört sandığı gördüm. dört sandık aldık galiba. Ben şöyle toplayayım. Buradan bitkileri alıyorum. Süs taşını alıyorum. Bunu almayacaktım. Ben burayı bir toparlayayım hemen. Burayı toparladım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört sandık aldık. En fazla beş, en az sıfır sandık alabiliyorduk. dört sandık bence gayet güzel. yüzde seksen şanslıydık Hidra'da. Ben bunu yaptıktan sonra hemen bineğime biniyorum. Buradan çıkan zihin taşlarını taşa çeviriyorum. Sağ tık yaparak açıyorum. İçinden çıkan artı sıfır artı üç taşlar geliyor böyle bize. Meteor unutkanlığın kitabı. Bunu atıyorum. Daha sonra buradaki heykele geldiğiniz zaman süs taşını heykelin üzerine sürükleyip evet diyorsunuz. Bu taşlara sol tık yaptığınız zaman size gaya veriyor. Burada yüzde yetmiş şansla gaya dönüştürüyorsunuz. Ben her tur sonunda böyle gayamı dönüştürüyorum. Ondan sonra köye geri dön diyorum. Köye geri dön dediğim anda Ninja'mdan da oyuna giriş yapıyorum. Gördüğünüz gibi zaten grup burada. Ninja giriş yaptıktan sonra Şaman'dan grubu bozuyorum. Şaman'dan grubu bozduğum zaman şöyle size de göstereyim. Oyun bizi tekrar Hidra'ya nereden giriyorsak buradaki balıkçının oraya gönderiyor. Eğer köye gelmeden grubu bozarsak az önceki heykelin oraya gönderiyor. Yolumuz uzuyor. Yani dönüşüm burada süreli sonuçta. Dönüşümden kaybetmeyelim diye biz bu şekilde yapıyoruz. Direkt balıkçının yanında doğuyoruz. Ben karakteri alıyorum. Hidra'nın on bir on iki dakika bir soğuma süresi var. O süre gelene kadar da vakit geçiriyorum. O süre geldikten sonra tekrar tekrar Hidra turlarını dönüyorum. Bu birinci turumuzdu. Bakalım kaç turda yüz sandık alacağız. Ben bir kenara yazarım. Birinci turda dört sandık, ikinci turda böyle bir sandık sayacımız olur ekranın bir tarafında. yüz sandığı kaç turda tamamlayacağız? yüz sandığı aldıktan sonra yüz sandıktan kar mı edeceğiz, zarar mı edeceğiz? Sürpriz bir şekilde açımını yapıp sizlerle görüşmek üzere. Ben hızlı bir şekilde Hidra turlarımı döneceğim. Turlarımı dönerken de kayıt alacağım. Siz oraya arkanıza yaslanıp hızlı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Ben tekrar Ninja karakterimize geldim. Soğuma süremiz geldi Hidra'nın. Ben tekrar hızlı bir şekilde Hidra'yı döneyim. Siz de Hidra'yı nasıl döndüğümü görün arkadaşlar. Çarımız burada. Hemen şamanımızı yanımıza ışınlıyoruz. Evli olduğumuz için yüzükle geliyor zaten köyden yanımıza. Şamanımız da geldi. Hemen grup davetini atayım şamandan. Ha, özür dilerim, tam tersi yapacaktım. Şu şekilde. Sonra şamanımızla giriş yapayım. Hidra'da görüşürüz. Ben şu an Hidra turuna başladım. Hızlı bir şekilde turumu yapayım. Siz de buraları hızlı bir şekilde görürsünüz.
Hidra'nın şu anda gelmesi için deniz savaşına on saniye kaldı yazısını ben şaman karakterimden gördüm. Ninja ile giriş yaptım. Hızlı bir şekilde Hidra turumu tamamlayayım. Evet değerli arkadaşlar. Size söz verdiğim gibi burada gördüğünüz artı on bir bir buz tılsımımız var. Hidra'da kullandığımız. Onun dışında iki, dört, altı, sekiz, on tane de artı sıfır buz tılsımı var. Element çiçeği ve süs eşyamız da var. Metalimiz de var yeterli, yeteri kadar. Biz bu tılsımı ileri doğru götürmek istiyoruz. Şimdi on kere artı basma deneyeceğiz. Artı on birden artı on altı, on yedi bizim için yeterli. Bakalım artı kaça kadar getirebileceğiz. Ben Hidra turlarımın arasında yapıyorum bunu. yüz tane Hidra sandığı açımı yapacağız. Bakalım ondan kaç metal alacağız, ne yapacağız. Ben şimdi buz tılsımını denemeye başlayayım. Haydi bakalım. Bismillah. bir de bir attık. Çok güzel. on iki yaptık. Devam edelim. Hiç soğutmadan. ikide iki. Çok iyi. on üç oldu. on dört oldu. Çok iyi gidiyoruz. üçte üç yaptık. Aa. dörtte üç. Olsun, olsun, olsun. dörtte üç. beşte dört. Çok iyi. on beş oldu. beşte dört. altıda dört olsun. yedide dört. Biraz moral bozulmaya başladı. sekizde dört. yüzde elli oldu. Şu anda dokuzda dört. Battık yine, bittik arkadaşlar. Bu bari geçsin. İyi. Sen bari geçtin. on ikiden on altıya getirmiş olduk. Devam edelim bakalım. Biz elimize metal ve buz e, tılsımı geçince artı sıfır buz tılsımıyla metal elimize geçtikçe bunu ilerleteceğiz. Artı iki yüze kadar yolu var. Şu anda on altı. Daha yolun başındayız. İnşallah hızlı bir şekilde ilerletebiliriz. Ben Hidra turlarına devam edeyim. Tur bittikçe kaç sandık olduğunu size gösteririm. Şu anda da zaten beş, on, on beş, yirmi, yirmi bir tane sandığımız oldu. Ben devam edeyim. yüz sandıkta görüşmek üzere arkadaşlar.
Evet değerli dostlarım. Şu anda envanterimde doksan dokuz tane Hidra sandığı var. Ee, buradan umarım yüzüncüyü almışızdır. Boş geçersek çok üzülmüş olurum. Evet, yüz, yüz bir. Ben şöyle yeri bir toparlayayım. Buradan bitkilerimi alıyorum. Taşlar alıyorum. Unutkanlığı alıyorum. Unutkanlık bazen iyi bir şey çıkabiliyor. İnciler alıyorum. Üst üste birikiyor nasıl olsa diye. Yani para ettiği için değil de. Bunu almayacağız tabii ki. Başka sandık yok galiba. Aa, varmış bir sandık daha. Onu da aldım. Başka da sandığımız yok. bir, iki, üç sandık aldık. Şöyle yüz, yüz bir, yüz iki sandık var değerli dostlarım. Ee, birazdan da bu sandıkların açımına geçeceğiz. Ben buradan bir tane daha zihin taşı varmış, onu da alayım. Sandık açımında görüşmek üzere. Herkese tekrardan merhaba dostlarım. Sevgili eşim Hilal var yanımda. yüz tane Hidra sandığını uzun uğraşlar sonucunda kastık. Yani birkaç gündür uğraşıyorum buna. Birkaç gündür uğraşıyorum dediğime bakmayın. Yani, e, öyle sabahtan akşama kadar, e, hayatsız gibi farm yapmıyorum. Zaten bu Hidra sandıklarını kaç turda kastığımı da size gösterdim. Şimdi bu Hidra sandıklarının açılış kısmına geldik. Yani burada yüz iki tane Hidra sandığı var. yüz iki tane Hidra sandığı tane yirmi altı buçuktan satılıyor bu serverda. Ne yapıyor? yirmi yedi won para yapıyor. Eğer içinden beş, beş metal alırsak fitiz, altı metal alırsak, altı tane büyülü metal alırsak kârdayız değerli dostlarım. Şimdi sevgili eşim Hilal'e vereceğim mouse'u. Hilal şansını kullanarak bu yüz iki tane sandığı bizim için açacak. Umarım şanslı bir açım olur. Yani yüz iki tane Hidra sa-, sandığı açımı yapıyoruz. İnşallah buradan en az altı tane metal alırız. on tane alırsak süper, bizi uçurur. Bu tılsımımızı daha ileri götürürüz. Başla bakalım hadi, şansına güveniyor musun?
Hayır ama güveniyorum diyeyim.
<laughs> Hadi bakalım. Daha hızlı açabilirsin yani yüz iki tane. Evet evet. Şu anda metalin M'sini göremedik. Bu arada çıkan zihin taşları ve süs taşlarından gaya yapacağız arkadaşlar. Gaya'yı da hesaba katarız.
Böyle devam.
Evet. Devam et. Hiç büyülü metal alamadık henüz. Yani sanki biraz şanssız mı gidiyoruz?
E, söyleseydin bana manifestlerdik biraz.
yedi yüz yetmiş yedi manifesti.
Zormuş arkadaşlar bu iş ya.
Bu işin en kolay kısmı. Yani saatlerce uğraşıp kastığım Hidra sandıkları burada bir iki dakika içinde kayboluyor.
Sıkıcı demek istedim aslında. Gerçekten yıllardır bunu niye oynadığını anlayamadım dostlar.
Öyle değil mi? Beni izleyen arkadaşlar da <laughs> bu oyunu oynayan arkadaşlarım. Kendisi Barbie giydirme oynuyor da.
Hayır arkadaşlar. Ben de telefondan oyun oynuyorum sadece. Bilgisayardan hiç oynamadım. Biraz.
Sence büyülü metal aldık mı? Şu anda
Bence hiçbir şey yapamadım ben. Öyle basıyorum.
elli yedi tane sandık açtık. Yani en azından üç tane falan almış olmamız lazım. Üçüncüye geç şimdi. Üçüncü envantere. Devam et bakalım.
Bak şimdi ne yapacağım.
Aradan seçebilirsin. İstediğin sandıktan başlayabilirsin.
Bence bunlardan çıkacak.
Umarım çıkar. Bilmiyorum.
Şey yaptım buraya arkadaşlar.
Sürpriz. Ha. <laughs> Sürpriz, bana da sürpriz olacak. Aşağıda şurada yazıyor ne çıktı ama hızlı açtığın için ben de gözümle yetişemiyorum.
Tamam, görmesin, sürpriz olsun o zaman.
Görmüyorum zaten, o kadar hızlı açıyorsun ki.
İsterim değil mi?
Çok çok süpersin gerçekten. İnşallah bizi batırmamışsındır.
Arkadaşlar ben bana yap denileni yapıyorum.
Umarım yirmi yedi won zararımız olmaz. Bu arada normalde yani dört saat otursanız güzel bir farm atsanız bu sandıklar kasılır, bilginiz olsun. Ben diğer serideki videoları da aksatmamak için böyle birkaç güne yaydım. İçinden bunun kötü ruh kovma kağıdı da çıkıyor.
Daha yapacak mıyım?
Yok artık, başka yok.
Tamam, nereye bakacağız?
Birinci envanteri aç. Şimdi hiç büyülü metal görüyor musun? Şöyle üstünden geç bir.
Yürüme
Şu yanıp sönen şeylerin üstünden gezdir mouse'u.
Dur şuradan başlayayım.
Gezdir gezdir, hızlıca gezdir. Yani yüz iki tane hidra sandığı açtık. Galiba hiç metal alamadık. Bu kadar şanssız bir açım hayatımda görmedim. Geçen on iki tane açtım, yedi tane çıktı. Geç bakalım ikinci sayfaya, belki orada vardır. Hah, hah, in aşağı.
Bu mu?
Değil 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 değil. İn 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 sağ. Bir üstü. Kaç tane? Mouse çekersen gülüm.
Ha. Üç.
üç tanecik mi?
Allah'ın hakkı üçtür.
Yani on beş won metallerden geldi değerli dostlarım.
Zararda mıyız?
Şu anda aşağı yukarı on beş won zarardayız.
Tamam, ben veririm zaten.
İşte parayla olmuyor. Birkaç gün sen buraya otur, ben sana nasıl hidra kesildiğini öğreteyim. Sen hidra kes. Olmaz mı?
Buraya mı?
<laughs>
<laughs> Buraya yaparım onu ben.
Değerli dostlar, sevgili eşime bize bu sandık açımında yardımcı olduğu için teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, galiba bir daha çağırmayacaksın beni.
Seni kutumda küçük hissediyorum. bir T L ile uğurluyoruz.
Ya bu ilkti. Bir dahakine olur. Var mı böyle bir görev bir daha?
Senin, senin canın sağ olsun, yaparız.
Tamam yapalım. Ben sevdim, bu koltuğu da sevdim. Zaten ben almıştım bunu kulübe. Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz. Değerli dostlarım, yirmi yedi won değerinde yüz tane hatta yüz iki tane Hidra sandığını açtık. Hidra sandıklarımızdan otuz tane kötü ruh kovma kağıdı aldık. beş tane general, beş tane cadı aldık. doksan dokuz tane taş, yirmi dört tane kutsama kağıdı aldık. Bu taşları burada görmüş olduğunuz süs taşlarıyla birlikte, e, Gaia'ya dönüştüreceğim. iki bin üç yüz Gaia'mız var, iki bin iki yüz doksan altı. Bakalım kaç Gaia gelecek. üç tane on emiş kuşak aldık. Bunları da üste atacağım. Bir tane oradan on dokuz emiş alırsak, yani de atmalık alırsak oradan da bir gelirimiz olacak. Onun dışında başka da hiçbir şey almadık. Ee, çeri çöpü zaten attım yere. yirmi dört kutsama kağıdı otuz M desek. otuz kötü ruh üç won burası desek. Ee, onlar hem bunlar desek bir won burası etse. bir, dört. Hadi ıvır zıvır gayalarla birlikte beş won desek. üç tane metalimiz var. on beş won da bu etse. yirmi won, yani yedi won zarar arkadaşlar. Sandıkların değeri yirmi yedi won. Aldığımız ürünlerin değeri yirmi won. Sandığımızı satsaydık daha karlıydık. Ama tabii ki bu şans meselesi. Dediğim gibi ben bir ara on iki tane de yedi tane metal çıkardım. Bu işler tamamen şans. Şimdi gidelim önce kuşağımızı üstte deneyelim. Daha sonra gayaları dönüştürelim. Ben kuşakçıya geldim değerli dostlarım. Kuşakçı dediğim Teoah'tan abime. Güzel kardeşim. Şimdi sana üç tane böyle kallavi bir kuşak getirdim. Lütfen bizi üzme. Bu kuşaklardan bir tane kişiye özel alalım. Çok güzel. Bu on emiş de bize kar kalır. Umarım yüksek ortalamadır, yüksek emiştir. on sekiz emiş. Gayet güzel. on sekiz emiş. Fena değil. Atılmalık parasına gidiyor ama daha çabuk gideceğini düşünüyorum. Hemen bunu da şuraya ayıralım. Bunu da satarız, pazarımıza ekleriz. Ben şimdi bu süs taşlarını Gaia'ya dönüştürmek için portalın oraya gideyim. Heykelin oraya. Heykelde görüşmek üzere. Gördüğünüz gibi ben anıta yani heykele geldim değerli dostlarım. Bu heykelin bir ismi var mı? Mikato. Bu Hidra'yı bu serverda ilk kesen Lonca'nın, yani ilk kesen grubun ismi bu heykele veriliyor. Burada öyle bir muhabbet var. Şimdi bu doksan dokuz tane zihin taşı kesemizi açalım. Bütün taşları envanterimize alalım, zihin taşlarını. Daha sonra hızlı bir şekilde hepsini Gaia'ya dönüştürelim. iki bin üç yüz diyelim. Burada iki bin iki yüz doksan altı ama iki bin üç yüz diyelim. Bakalım buradan kaç Gaia gelecek bize. Hepsini açtık mı? Gördüğünüz gibi hepsini açtık. Şuradan bir tane süs taşını heykele sürüklüyoruz. Evet diyoruz. Bu Gaia dönüşümünü şeyde de yapabilirsiniz değerli dostlarım. Simyacının yanındaki N P C'den de yapabilirsiniz. Ama orada şansınız yüzde otuz. Bu heykele gelirseniz şansınız yüzde yetmiş. Bu heykele gelmek için Hidra'yı kesmiş olmanız gerekiyor. Veya Hidra yüzüğüne sağ tık yapmanız gerekiyor. Ama doksan level üstü gelebiliyor buraya. Ayrıca bu heykelden de Yohara haritasına gidiliyor. Ben bunları anlattıktan sonra bir yandan sol tık yaparak taşlara, zaten aşağıdan başarılı başarısız şekilde görüyorsunuz.
Gaya'mız da burada açık, sayacımız yani. Ben hızlı bir şekilde bunların hepsini Gaia'ya dönüştürmeye çalışayım. Ama galiba burada da şansımız yok. Başarısız yazısını çok görüyorum. Yani arka arkaya geldiğimi sürekli başarısız diyor. yüz Gaia aldık şu ana kadar. iki yüz Gaia aldık. Yani iki yüz on beş Gaia falan aldık. Bence şanssızlık yani. doksan dokuz tane taş verdik sonuçta buraya. Ee, bu süs taşlarını da yere atacağım değerli dostlarım. Şöyle bu envantere bir ayırayım birkaç tane. Çünkü ben her Hidra turundan sonra çıkan taşları buraya gelip çeviriyorum. Zaten böyle böyle iki bin küsür Gaia yaptım. Bu taşları da atmak istiyorum. Hidra değerli bir boss değerli dostlarım. Ama bagjanamu sunucusunda maalesef Razador veya Nemere kadar bir kıymeti yok. yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi M'lere satılıyor sandıklar. Daha ucuza satanlar da var. Niye satıyorlar onu da anlamış değilim. Yani Hidra kesen bir hesap yapmak o kadar zor ki. Tamam, mat setle kesiliyor ama beş saniye buzun gücü yapmak zorundasın. Bütün itemleri S T R getirmek zorundasın. Ama serverda maalesef çok fazla Hidra dönen olduğu için bir de bekleme süresi var. Bence bir kıymeti kalmıyor yani. Anca iki çar Hidra dönmek gerekiyor. Lafı daha fazla uzatmayayım arkadaşlar. Zaten karı zararı, bu Hidra'nın kesiliş aşamalarını, kaç turda kestiğimizi, bizi ne kadar uğraştırdığını, şansımızı, şanssızlığımızı, her şeyimizi saydam bir şekilde gördünüz. Güzel bir içerik oldu. Ben diğer seriden ayrı böyle iki tane çarım var. Bunlarla da bir şeyler yapıyorum. Onun dışında bir tane sura var. Büyülü silah suram var. Onunla da e, güzel farmlar yapıyorum. Size göstermek istemiş oldum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz bu formattan, yani bu içerikten devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda beğenin veya videoyu beğenin. Ben size bu formatta buna benzer videolar çekmeye devam edeyim. Ee, yoksa seriye devam ederim. Bu hani bir böyle deneme gibi bir şey oldu. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar, esen kalın.